Tüm çeviriler basılır mı? Basılmayanlara ne olur? Diyelim ki yayın evi size teklifini yaptı. Kitap üzerinde anlaştınız, sözleşme yaptınız, çeviriye başladınız, aylarca emek verdiniz, heyecanla teslim ettiniz ve basılmasını bekliyorsunuz. Aradan aylar, yıllar geçiyor ama çeviriniz bir türlü basılmıyor. İnsan ister istemez neden diye soruyor. Çünkü çeviride bir sorun olsa zaten size bildirilir, ücretinizi alamazsınız. Bu durum birkaç kez benim de başıma geldi. İlk başta çok üzülüyordum. Bunu kişisel olarak algılıyordum. Ama artık bunun yayın evlerinin politikalarıyla ilgili olduğunu biliyorum. Yayın evleri de tıpkı televizyon kanalları gibi piyasadaki gelişmeleri ve trendleri yakından takip ediyorlar ve daha çok tutacağına inandıkları kitaplara öncelik veriyorlar. Bazen de tutacağını düşündükleri ve çevirdikleri bir kitabı gündemden düştüyse basmaktan vazgeçebiliyorlar. Kimseyi rencide etmemek ve yanlış anlaşılmamak için yayın evi ismi vermeyeceğim ama bugüne kadar çevirdiğim ve basılmayan 5 tane çevirim oldu. Bunlardan bir tanesi telifli sözleşmeydi ve kitap basılmadığı için de ne yazık ki avans dışında bir ödeme alamadım. Oysa bu çok büyük bir yayın evinden ayrılan bir ekibin kurduğu çok iddialı bir yayın eviydi. Sonra sanırım bazı yönetimsel sıkıntılar oldu ve el değiştirdi. Buradan bir zararım var. Yayın evine birkaç kez bu konuyu açtım ama aradan neredeyse 7 yıl geçti. Artık basacaklarını sanmıyorum. Ben de sözleşmemin süresi bitince çevirimi başka bir yayın evinden bastırmaya çalışacağım. Bu olaydan sonra bana çeviri yapmam için yine teklifte bulundular ama kibarca reddettim. Bazı çevirilerim basılmazken bir tanesi de iki kez basıldı. İranlı yazar Parinoush Saniye'nin The Book of Fate adlı romanı Martı Yayınlarından Mevsim Hep Sonbahar adıyla çıkmıştı. Yıllar sonra Yordam kitabın dikkatini çekti ve benim ilk başta önerdiğim başlıkla Payıma Düşen olarak tekrar basıldı. Kitap çevirmenliği ile ilgili videoların bu sektöre girmek isteyen çevirmen adaylarından ilgi gördüğü ve bana bir takım sorular geldiği için bu konuya da değinmek istedim. Ancak genellikle tanınmış ve planlamasını iyi yapan yayın evleri yayın takvimlerine sadık kalıyorlar. Çevirtecekleri kitapları özenle seçiyorlar. Bu konuyla ilgili yapmam gereken en önemli uyarı şu. Yayın evleriyle yaptığınız sözleşmelerde size ödenecek olan ücretin tarihi kitabın basılmasına bağlı olmasın. Şu anda piyasadaki genel uygulama çeviri tesliminden sonra 30, en geç 60 gün içinde ücretin ödenmesi. Telifli sözleşmede ise 30 gün içinde avans ödenir. Kitap basıldıktan sonra da satış oldukça sözleşmenizde yazan yüzde üzerinden genellikle senede 2 kere telif alırsınız. Ama eğer sözleşmenizde çeviri ücretinin kitap basıldıktan sonra ödeneceği yazıyorsa ve kitap basılmazsa çok mağdur olabilirsiniz. Bu konuda sorun yaşayan bir meslektaşım oldu ve tatsız süreçlerden geçti. Bu yüzden dikkatli olmanızı öneririm. Evet, bugün size uyarı niteliğinde bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.